Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugüne kadar hiç bilmediğiniz, hatta duymadığınız, hatta tesadüf dahi etmediğiniz bir konudan söz edeceğim. Çünkü çok araştırdım, çok inceledim, hatta yıllarca üzerinde durdum desem abartmış olmam. Ama sakın bu söylediğimi videom çok izlensin diye filan söylediğimi zannetmeyin ve düşünmeyin. Zerre kadar alakası yok. Peki neden öyle söyledim? Çünkü çok önemsiyorum bu videomda söyleyeceklerimi. Nitekim bugüne kadar açtığım birkaç YouTube kanalında paylaştığım yüzlerce, belki de bine yakın videomun hiçbirinde böyle bir laf etmedim. Asla etmem de. Değilse böyle söylersin, söylediğin gibi çıkmaz videonun devamı, ondan sonra da rezil olursun. Ama ben rezil olacağımı hiç sanmıyorum. O nedenle sizden lütfen sonuna kadar sabırla beni dinlemenizi rica ediyorum. Hem Atatürk hatırına hem de bu ülkenin, hatta bütün dünyanın çocukları adına rica ediyorum. Zira size öylesine üzüntü verici, kahredici, yani insanı çileden çıkarıcı bir konudan söz edeceğim ki, inanıyorum sizler de aynı duygulara kapılacaksınız. O nedenle de üzülmeyin demiyorum. Üzülmenizi temenni ediyorum. Üzüleceğinize inanıyorum. Ve üzülün diyorum. Şimdi geliyorum konumuza. Arkadaşlar, Google'a dünyanın önde gelen liderlerinin adıyla çocuk sözcüğünü yan yana girerek 60 bine yakın görsel taradım. Evet, dünyanın önde gelen liderleriyle onların adlarını yan yana koyarak 60 bine yakın görsel taradım. Ama sadece Türkçe değil, Türkçe olarak değil, İngilizce olarak da değil sadece. Çocuk sözcüğünün kendi dillerinde karşılığı ile de yaptım bu işi. Her liderin kendi dilindeki karşılığı ne ise çocuk sözcüğünün o dildeki karşılığını da yazarak yaptım.
Örneğin Lenin için Rusçasıyla, De Gaulle için Fransızcasıyla, Adenauer için Almancasıyla yaptım. Dahası Lenin için Kiril alfabesi, yani Latin değil Kiril alfabesi, kendi milli alfabeleri, Mao için Çin alfabesi bile kullandım. Çin alfabesi bile kullandım. Bu dillerin hepsini de bildiğim için değil elbette, mümkün mü? Hem dillerini hem alfabelerini bilmek değil tabii. Google'dan buldum hepsini. Hepsi var Google'da. Şimdi ortaya çıkan sonucu sizlerle paylaşıyorum. Atatürk'ün bir çocuk veya çocuklarla birlikte görülen 400'e yakın fotoğrafı var. Diğerlerinde ise bu sayı, diğer dünya liderlerinde ise bu sayı ortalama yaklaşık 50 civarında. Sadece 50 civarında. Bazılarında ise sadece 3-5 veya 8-10. Gözümden kaçanlar olmamış mıdır? Olmuştur elbette. Ama sonucu etkileyecek şekilde olması mümkün değil. Evet, bir çocuk veya çocuklarla birlikte bir araya gelişlerinin hepsi de fotoğraflanmış olamaz. Bu da doğru. Ancak aynı şey şüphesiz Atatürk için de geçerli. Üstelik batılı liderlerin büyük çoğunluğunun yaşadığı yıllarda hem fotoğrafçılık hem foto muhabirliği hem de bazılarının döneminde kameramanlık daha fazla gelişmiş olmasına karşın ortaya çıkan tablo bu. Üstelik de Lenin ve Kennedy hariç hepsi de Atatürk'ten daha uzun yaşamış, yani fotoğraflanacak daha fazla zamana sahip olmalarına rağmen. Kaldı ki sadece sayı değil elbette önemli olan. Daha da önemlisi o fotoğrafların taşıdığı anlamlar. Hiç kuşkusuz liderlerin hangi amaçla çocuklarla bir araya geldikleri, ne yaptıkları, onlara nasıl davrandıkları da çok önemlidir. O fotoğraflarda Atatürk'ün bu açıdan da kıyas kabul etmez derecede önde olduğu görülmektedir. Özetle o fotoğraflardan anlıyoruz ki en azından 20. yüzyılın Ki daha öncesini pek bilemeyiz çünkü fotoğraf yeni daha icat edilmişti o yıllarda. Dolayısıyla ben sadece 20. yüzyılı alıyorum şimdilik. Evet, 20. yüzyılın dünya liderleri arasında çocuğu Atatürk kadar önemsemiş, adam yerine koymuş, ciddiye almış, muhatap bellemiş, birey olarak algılamış çocuğu, sosyal hayatın içine taşımış, onunla arkadaşlık etmiş, hani neredeyse onu bir yetişkin olarak kabul etmiş, kısacası çocuğu onun kadar yüceltmiş bir başka siyasi lider, devlet adamı, devlet başkanı yok. Şüphesiz ki bu tablo biz Türkler için çok büyük bir milli gurur kaynağıdır. Böyle bir hakikatten ne kadar gurur duysak hakkımızdır. Ama bir başka hakikat daha var ki o son derece üzüntü ve şaşkınlık vericidir. Nedir o? Bu büyük gerçeğin en büyük, en ünlü Atatürkçülerimizin, başta yazarlar olmak üzere, evet, en büyük Atatürkçülerimizin dahi farkında olmaması. İşte söyleyeceklerim, asıl söylemek istediklerim bu noktayla ilgili. Şüphesiz herkesin kabul edeceği gibi her insanın en değerli varlığı çocuğu veya çocuklarıdır. Yine hiç şüphesiz toplumlar için de öyle. Herhalde çocuğa değer vermekten daha değerli, daha önemli, daha yaşamsal bir şey olamaz. Ama ben özellikle en önde gelen Atatürkçü yazarlarımızdan ve aydınlarımızdan şikayetçiyim, dertliyim. Neden? Çünkü kutsal denilebilecek bir yüceliğin farkına varmamışlar yahut varamamışlardır. Nedir o? Deminden beri üzerinde durduğumuz konu, yani Atatürk'ün çocuğa verdiği değer, değerin derecesi. Biliyorum, iddialı konuşmak pek de akıllıca bir şey değildir ama riskini göze alarak diyorum ki, öncesini bilemiyoruz ama hem çağdaşları hem de daha sonra gelenler arasında çocuğa en fazla değeri veren lider Mustafa Kemal Atatürk olmuştur.
Yanına yaklaşan dahi yok. Buna rağmen bugüne kadar bu hakikatin farkına varılamamış olması son derece üzüntü vericidir, şaşırtıcıdır, hatta hayret uyandırıcıdır. Ve de Atatürk'e bir büyük nankörlüktür, en azından çocuğa bakışında. Şunu da söylemeden geçmemeliyim ki çocuğa değer vermek, onu sevmekle sınırlı değildir. Hani hep deriz ya, Atatürk çocukları çok severmiş diye, sanki çok önemli bir şeymiş, bir matahmış gibi. Oysa herkes sever, aşağı yukarı herkes çocukları. Hatta dahası var arkadaşlar. Hayvanlar da sever çocuklarını, yani yavrularını. Dolayısıyla çocuğa değer vermek, onu sevmenin çok daha ötesinde değerli olan bir duygudur, bir şeydir. Daha da önemli olan, onun da kişiliğine, onuruna, aklına, zekasına, tercihlerine, meraklarına, duygularına, yeteneklerine, yaratıcılığına, becerilerine, hayallerine, görüş ve düşüncelerine, kısacası her şeyine saygı göstermektir. Onu sevmekten çok bunları yapmaktır. Dahası ona değer vermek, topluma, insanlığa, geleceğe de değer vermektir. Vermemek ise bunlara da değer vermemek. Onun iyi yetiştirilmemesi yahut yetiştirilememesi geleceğin de iyi olmamasıyla sonuçlanır. Çünkü geleceği o inşa edecektir. İşte gerçek bu kadar açık seçik olmasına rağmen ne görüyoruz? En önde gelen Atatürkçü yazar, çizer, akademisyen ve aydınlarımızın dahi o büyük insanın çocuğa verdiği o sıra dışı, olağanüstü, olağan ötesi değer hakkında hiçbir şey, tek bir cümle dahi yazıp söylemediklerini görüyoruz. Çok enteresan değil mi? Yani dünyada bir numaralı olan bir insan, yani çocuğa değer verme konusunda dünyanın en büyüğü olan insan, bizim insanımız, bizim gururumuz, bizim milli önderimiz Atatürk'ün bu özelliği hakkında hiçbir şey söylememiş olmaları fevkalade düşündürücü, üzücü Ve endişe vericidir hatta geleceğimiz adına. Evet, hepsini de gözden geçirdim. Ne Tek Adamın yazarı Şevket Süreyya Aydemir, ne Atatürk kitabının yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu, ne de Atatürkçülük Nedir'in yazarı Falih Rıfkı Atay, Milli Kurtuluş Tarihi'nin yazarı Doğan Avcıoğlu, Atatürk ve Devrimlerinin yazarı Profesör Niyazi Berkes, ne Atatürkçülük Savaşı'nın yazarı Oktay Akbal, günümüzde Atatürkçülük kitabının yazarı Profesör İsmet Giritli, ne Atatürkçü Olmak kitabının yazarı Ceyhun Atıf Kansu, ne Atatürk ve Devrim'in yazarı Profesör Enver Ziya Karal, ne Atatürk'ü Unutmak kitabının yazarı Profesör Hıfzı Veli Dedeoğlu, ne Devrim Hareketleri içinde Atatürk ve Atatürkçülüğün yazarı Profesör Tarık Zafer Tunaya, ne Atatürk ve Tam Bağımsızlık kitabının yazarı Profesör Muammer Aksoy, ne Atatürk'ün izinde Bir Arpa Boyu'nun yazarı Bahriye Üçok, ne O Sarışın Kurt'un yazarı Atilla İlhan, ne Ben Atatürkçü Değilim'in yazarı Nadir Nadi, ne Uyan Gazi Kemal'in yazarı Uğur Mumcu, ne Kemalizm, Laiklik ve Demokrasinin yazarı Profesör Ahmet Taner Kışlalı, ne Atatürk hakkında hatıralar ve belgelerin yazarı Profesör Afet İnan ve ne de diğerleri. Evet, bunları taradım hepsini. Hepsini de inceledim. Maalesef Atatürk'ün çocuğa verdiği değerle, o olağanüstü, o yüce değerle ilgili tek kelime, tek cümle bulamadım. Evet, bu kitapların hepsi de Atatürk hakkında, Atatürk üzerine yazılmış olmasına rağmen ne yazık ki hiçbirinde de çocuğa verilen değerden söz edilmemiştir. Üstelik bu insanların hepsi de devrimcidir ama yine ne yazık ki o büyük insanın çocuğa bakışta da devrim yaptığını fark edememişlerdir. Ya da farkında oldukları halde, evet, ya da farkında oldukları halde çocuk konusunu küçümsedikleri için o konuyu es geçmişlerdir. Oysa çocuğu küçümsemek demek, geleceği küçümsemek demek değil mi?
İyi de Atatürk çocuğu küçümsediği için mi onu Başbakan İnönü'yle arasına oturtmuştur? Küçümsediği için mi resmi konuğu olan Ürdün Kralı II. Abdullah'ın da bulunduğu masasına alıp oturtmuştur? Küçümsediği için mi elinden tutup İbrahim Çallı'nın resim sergisinin açılışına götürmüştür? Küçümsediği için mi yetişkin biriyle el sıkışır gibi el sıkışmıştır çocukla? Küçümsediği için mi hem de henüz 4 yaşındaki çocukla bile baş başa birçok kez sohbet etmiştir? Küçümsediği için mi salıncakta çocukla birlikte salınmıştır? Ve küçümsediği için mi yanında bu denli rahat olmalarına izin vermiştir? Daha neler neler. Arkadaşlar, size söyleyeyim mi? Çocuğa verilen bu inanılmaz derecedeki, bu eşi benzeri dahi olmayan olağanüstü değer, Türkiye'nin dünyaya verebileceği en etkili sevgi, barış ve dostluk mesajıdır. Özellikle dünyanın bugünlerde içinde bulunduğu son derece tedirgin edici, endişe verici koşullarda. Onun bu özelliğini insanlığa tanıtmak hepimiz için en büyük milli gurur kaynağı olmaya adaydır. Tekrar ediyorum. Atatürk'ün çocuğa verdiği değeri hem de fotoğraflarıyla, yani belgeleriyle birlikte tanıtmak hepimiz için çok büyük bir milli gurur kaynağı olmaya adaydır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.